Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar şu anda bir tepside poğaça yapacağım. 2 bardak, hala 2 bardak olsun. 2 bardak süt arkadaşlar. Bir bardak da su koyacağız. Bir bardağın da hepsi dökmedim. Bir tepsi olsun. Benim elim çok kötü. Hep yaptığımı çok yaptığım için kendimi frenliyorum bazen. Azıcık bir şey yapamıyorum arkadaşlar. Sütüm ılıksın. Arkadaşlar maya buzlukta olduğu için ben biraz şekerli suyla ısladım. Şimdi bunu döküyoruz canlar. Keşke suyu biraz az dökseydim diyorum süte. Ama olsun, kalırsa yarın yinelir. Arkadaşlar bir bardak sıvı yağ. Biraz tuz. Birazcık da şeker arkadaşlar. Bir yemek kaşığı. 2 yumurta arkadaşlar. Birinin tüm beyazı gidecek. Birinin sarısını ayırdım arkadaşlar. Sütün birazını belki alakoyabilirim. Çok olmasın canlar. Şekerpare yaptım. Kapta yapıyorum. Altan ses yapmayın anne. Çünkü birazcık çok olmasın arkadaşlar. Bir tepsi. Benim ahlakım biraz şey, çok olmasını severim. Belki biraz da un dökerim ama tam emin değilim. Dur bakalım.
Gayet böyle yumuşak tatlı bir hamur olacak arkadaşlar. Arkadaşlar teknenizin içi nasıl hemen temizlenirse o zaman hamur olmuştur. Bak şu anda hamur olmadı. Görüyor musunuz? Bak hiç kapatmadan yoğuracağım arkadaşlar. Birazdan teknenin içi nasıl temizlenecek göreceksiniz. Bakın arkadaşlar nasıl sarıyor görüyor musunuz? Bak. İşte benim böyle netleyelim falan olmayınca. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar bak. Bak hep tarafını temizleyeceğim. Hı. Görüyor musunuz canlar? Gördünüz mü canlar? Birazcık daha, birazcık daha un böyle. Tam etrafını silelim böyle. Bu hamur işlerinde hamurunuzu ne kadar yumuşak yoğurursanız o kadar hamurdan verim alınır arkadaşlar. Hamur işi hani hamurun karılmasından ekmeğin olacağı belli diyorlar ya. Aynı onun gibi arkadaşlar. Bardakta kalan yağ. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak. Şimdi hamurumu elime alacağım. Teknemi göstereceğim. Tekne mis gibi temizlendi. Şimdi bunu bir 2-3 dakika yoğurayım ben. Arkadaşlar hamurumuz mayalandı. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi bazılarını tutalım güzel güzel. Birazcık bekletelim arkadaşlar. Böyle hosur hosur bir hamur olmuş. Hosur hosur.
Kaç tane çıkaracağız bakalım. Bunu açacağız arkadaşlar daha şu gibi. Ondan sonra rulo yapacağız. İşlem yapacağız üstünde de. Bak arkadaşlar, güzel hamurun şeyi ele yapışmaması. Zaten yağlı hamur ya. Bir tanesi büyük oldu. Bu da büyük başmaz. Arkadaşlar bu rulo yapılacak. İlk bazımız daha dinlenmedi ya. Birazcık böyle böyle açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar kendime o kadar odaklamışım ki hani çabuk yapacağım, yetiştireceğim diye peynirimi çıkarmadan şeye başlamışım, poğaçaya. Şimdi tekrar kapattım, peynirimi aldım. Bakın arkadaşlar, böyle böyle yapacağız. Buraya biriktireceğiz. Şimdi öbür bazımızı alıyoruz arkadaşlar.
Bu hamurun birazcık dinleşmesi lazım ama ben hiç dinleştiremedim çünkü gideceğiz, işimiz var. Mayalanıkını dinleştim. Bazı tuttuktan sonra dinleştiremedim arkadaşlar. Bak böyle böyle. Hiç yırtıldı diye tasa çekmeyin. Çünkü rulo yapıldığı için yırtılan yerler hep içinde kalır arkadaşlar. Hiç problem yok yani. Yırtıldı diye kendinize tasa yapmayın. Bakın arkadaşlar, böyle böyle koyuyoruz. Aslında masanın üstüne yapmalıydım da içeride de Altan'ım habere bakıyor. Orada daha geniş geniş olurdu. Bunlara bir şey olmaz. Yapışı gider diye işitmeyin arkadaşlar. Bir şey olmaz, yapışmaz. Bir daha açayım.
İkisinin üçünü kaç tane oldu? 4 tane oldu. 5, 6 tanesini peynirli yapayım. Çünkü peynirli sevmeyen çok bizde. Hani insanlar böyle yapıyor ama hiç el sesi çıkmıyor işte. Onu bile çiğden kısıyorlarmış telefonla. Ah be bilgisizlik işte. Tepsimizi alıp geliyorum arkadaşlar. İlk yaptığım hamur alıyorum arkadaşlar ve şöyle şöyle bir uzatıyoruz. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bak şu ucunu şuradan şöyle alıyoruz. Şu ucunu şuradan şöyle alıyoruz arkadaşlar ve şu ucunu böyle yaptık mıydı içine alt tarafına saklıyoruz arkadaşlar. Bir daha yapalım. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir yuvarlak. Bak. Şunu da şuradan alıyoruz. Ve şöyle alıyoruz. Bak şu ikisini şuraya şöyle de saklıyoruz arkadaşlar. Şöylece bir açma oluyor. İlk bazımız birazcık küçük oldu. Dur bir daha yapalım.
Bakın arkadaşlar, şöyle bir küçük buradan giriyoruz. Buradan bir daha alıyoruz bu tarafa. Şimdi bunu arkadaşlar. Ve iki ucunu burada birleştiriyoruz ve altında kalıyor arkadaşlar. Böyle bir açma oluyor. Bir daha yapalım arkadaşlar. Ondan sonrasını ben yapayım hep. Bakın arkadaşlar, bak şöyle şöyle bir halka yapıyoruz buraya. Bu halkanın içinde bu ucunu böyle iki kere böyle alıyoruz. Şu parmağımızla tutuyoruz. Hemen bunu bir de burada şu iki ucunu buraya şöyle yapıp saklıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle bir açma oluyor canlar. Bir daha yapacağım. Hızlandım, gaza geldim çünkü. Video uzun olur. Olsun. Bakın arkadaşlar, şöyle bir halka yapıyoruz buraya. Bak bunu iki sefer buradan alıyoruz arkadaşlar. Ve bunu şu elimizde tutuyoruz. İki de bunu alıyoruz arkadaşlar. Şu ucunu ikisini buraya saklıyoruz. Arkadaşlar tabii ki yumurta sürerken Yurdanur unuttu. Hemen küncüsünü döküyoruz arkadaşlar. Çünkü zamanım daraldı. Hemen fırına gidiyoruz canlar. Arkadaşlar poğaçamızı alıp geliyorum. Muhteşem bir poğaça oldu arkadaşlar. Emin olun arkadaşlar, muhteşem bir poğaça oldu. Bir bakın. Arkadaşlar çok sıcak. Asla bölemem. Çünkü biz gideceğiz. Gideceğimiz olduğu için böylece bize afiyet olsun. Size iyi seyirler. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Arkadaşlar güzelliği, yani ben güzelim diyor yani. Hiç tereddütüm olmasın Yurdanur diyor. Muhteşem pıtır pıtır böyle. Bunun üstünü örteceğim arkadaşlar ve çıkacağım. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.